Tıraş makinelerimizin performansını tanımlayan hassas geometrileridir. Zarar görmemeleri önemlidir. Fakat çoğumuz istemeden de olsa tam da bunu yaparız. Bazıları kartuşu lavabonun kenarına hafifçe vurur. Diğerleri bıçakları havluyla siler. Bu davranışların her ikisi de daha az etkili tıraşa yol açabilir ve tıraş makinesinin ömrünü azaltabilir. Her bir bileşen yakın ve rahat bir tıraş sağlamak amacıyla hesaplanmış bulunan belirli bir açı ve mesafede büyük bir hassasiyetle konumlandırılmıştır ve kötü temizleme alışkanlıkları bu geometriyi etkileyebilir. Tıraş makinenizin en üstün şekilde performans göstermeye devam etmesini sağlamanın yolu, bıçakları musluğun altından önden arkaya doğru sudan geçirmek veya birkaç tıraş hareketinden sonra lavabodaki suda durulamaktır. Önden oynar başlıklı bir tıraş makinesi kullanıyorsanız bıçaklar kolayca durulanacaktır. Bıçakların suya erişimi hiç bu kadar fazla olmamıştı. Bunu sağlayan Gillette'in açık mimari olarak adlandırdığı yapıdır. Kısacası tıraş makinenizin uzun süre dayanmasını istiyorsanız nazikçe durulamanız, fazla suyu silkelemeniz ve tıraş makinenizi güvenli bir biçimde saklamanız yeterlidir. İşte bu üç adımla tıraş makinenizden en üstün verimi alabilirsiniz.